Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere bomba gibi bir duyuru videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobildeki yeni gelecek olan kış güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar kış güncellemesiyle beraber, yani kış sezonuyla beraber bildiğiniz üzere oyundaki yeni değişiklikler oluyor. Yani P E S'ten beri böyleydi bu arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilin ömrü pek fazla uzun olmadığı için ondan pek fazla örnek veremiyorum. Kusura bakmayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar kış güncellemesiyle beraber oyuncuların derecelerinde bazı oyuncularda düşme, bazı oyuncularda da yükselmeler oluyordu. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, bu arkadaşlar bir yönden iyi bir yönden kötü. Yani sevdiğimiz oyuncunun derecesi düşmesi tabii ki de üzücü bir durum ama e, derecesi yükselmesi, sevdiğimiz bir oyuncunun derecesi yükselmesi de gayet güzel bir durum. E, ama tabii ki de bu düşüp veyahut da yükselmeyi orijinal, yani nasıl söyleyeyim, gündemde tutmak da harika bir durum. Çünkü arkadaşlar oyuncunun performansı düştüyse ona göre bir derece getirilmesi lazım ve bu da güncellemelerle beraber, aktif bakımlarla beraber harika bir duruma geliyor. Şimdi kış güncellemesiyle beraber artık bir yılbaşı kampanyasının da artık gelmesini bekliyoruz. Yılbaşı kampanyasında da arkadaşlar herkese bir iki bin eFootball parasına yakın, yani dokuz yüz coins gibi bir eFootball parası arkadaşlar bekliyorum açıkçası ilk turda. Yani toplamda iki bin eFootball parasına tamamlayacaklarını da düşünüyorum. Çünkü iki bin eFootball parası arkadaşlar, daha doğrusu iki bin yirmi üç eFootball parası. Konami eskiden P E S iki bin yirmi bir mobildeyken iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki serilerindeyken, e, hangi yıla girdiysek arkadaşlar, mesela, e, iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçtiğimizde, iki bin yirmi birden de iki bin yirmi ikiye geçtiğimizde Hangi yıla geçtiyse o yılın tarihi kadar eFootball parası dağıtırdı. eFootball Coins'i yani MyClub parası dağıtırdı bir önceki adıyla. Demek istediğim iki bin yirmi iki yıldan iki bin yirmi üç yılına çıkıyoruz arkadaşlar, geçiyoruz. Ve Konami'de iki bin yirmi üç yılına geçtik diye iki bin yirmi üç eFootball parasının dağıtılmasını bekliyoruz. Ama eskiden sadece ve sadece konsola dağıtılırdı. Şimdi konsolun ve mobilin sunucuları birleştirdiği için ben her ikisine de dağıtılacağını düşünüyorum. Ee, Xbox olsun, PlayStation olsun, bilgisayar olsun, yani bütün kullanıcılara bedava bir şekilde dağıtılacağını düşünüyorum. Ee, kış güncellemesinde arkadaşlar ayrıyetten dediğim gibi oyuncuların dereceleri değişecek. Oyuncular arkadaşlar farklı derecelere sahip olacaklar. En büyük güncellemede bu yer alacağını düşünüyorum. Yeni oyuncuların gelmesini bekliyorum ve bedava bir şekilde de yılbaşı kampanyasında Lewandowski'nin dağıtılabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere eskiden Ronaldinho, Maradona gibi efsane isimler yer alırdı ama onların yanında da mesela Ronaldo, Lionel Messi, Rashford gibi efsane isimler e, dağıtıldı. Şimdi Lewandowski'den neden örnek veriyorum? Bildiğiniz üzere Konami'nin Barcelona takımıyla bir ortaklık anlaşması var. Eskiden e, Bayern Münih takımda yer alan Lewandowski bildiğiniz üzere Barcelona'ya taşındı. <laughs> Daha doğrusu transfer oldu, taşındı diyoruz. Demek istediğim e, Barcelona'da arkadaşlar mükemmel performanslar sergileyen Lewandowski'nin, yani elinden gelen her şeyi yapan Lewandowski'nin de bedava bir şekilde kartının yapılması ve bu kartının da herkese arkadaşlar dağıtılmasını bekliyorum. Öne çıkan olarak da olabilir, Epic kart olarak da olabilir. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev ve futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Toplamda dört bin iki yüz altmış futbol parası dağıtacağız zaten. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunu da buradan belirtmek istedim. Bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyorum ve bu giriş kampanyasında da herkese toplamda yedi yüz Jones'in ve maç day'lerle beraber dokuz yüz Jones'e kadar, daha doğrusu Worldwide kampanyalarıyla beraber arkadaşlar dokuz yüz Jones'e kadar çıkmasını bekliyoruz. Lewandowski'nin de kartını görüyorsunuz. Goat Robert Lewandowski doksan dokuz derecesindeki yeni epic kartını da göstertelim.
Zaten sevdiğimiz bir isim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere e, geçtiğimiz hafta, e, daha doğrusu bu hafta yer alıyor. Bu hafta bildiğiniz üzere Perşembe günü Beckham, Scholes, Owen üçlüsü gelmişti Epic kart olarak, Big Team kart olarak. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri bulduğunuz yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere taktikli bir şekilde e, Big Team yani Epic kartların taktikli bir şekilde top açılımını gerçekleştirdik. Hala arkadaşlar top açılımı yapmadıysanız veyahut da yaptıysanız tekrardan yapmak istiyorsanız taktiklerimizi izleyerek ve bu taktiklere yönelik e, top açılımlarınızı gerçekleştirirseniz en azından ikon bulma, yani daha doğrusu legendary oyuncu bulma şansınızı bir tık daha arttırmış olursunuz. Bu yönden arkadaşlar videomuzu atlamadan izleyip detaylı bir şekilde izleyip arkadaşlar e, taktiklerimizi de başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. E, Black Friday yani arkadaş eFootball Coins'i diyor. Bunun da bu kampanyanın da zaten görüyorsunuz. Yani demek istediğim Konami kampanyalarda kendini geliştirmeyi amaçlıyor ama herkese de bedava bir şekilde nasıl söyleyeyim e, eskisi gibi çok e-futbol parası dağıtmıyor. Ha, yılbaşı kampanyasında dağıtmasını bekliyoruz çünkü e, her sene bu Konami'nin stabilleşmiş ödülü. Çünkü yıl gitgide düşmüyor sonuçta. Çıkıyor. Çıktıkça Konami de bunu part part dağıtıyordu. Bu sene de dağıtmasını bekliyoruz. Bir de zaten International Cup kampanyamız, kampanyamız var. E bu kampanyayı da zaten Konami kendisi dedi bir milyar e-futbol coins'in dağıtılacağını. Ve burada zaten üç yüz e-futbol par-, parasının da üç yüz e-futbol coins'inin de zaten dağıtılacağını Konami kendisi açıkladı. Dünkü videolarımızda da yer alıyordu. Bugün de detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere sıralamalarımız güncelleme olarak ilerliyor. Ve hala düşüyoruz veyahut da hala yüksel, yükseliyoruz gitgide. Ee, elimizden geldiği kadarıyla da inşallah birinci sıraya yerleşeceğiz. Tek temennimiz bu yönde. Ee, sizler de desteklerinizi verin arkadaşlar lütfen elinizden geldiği kadarıyla. Demek istediğim e, bu yönden arkadaşlar güncel bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaç e-futbol parası alacağız, gündem olarak neredeyiz? Bilmeyen kardeşlerimiz varsa bilgilendirmeleri çekerek sizleri de son durumdan haberdar etmek istiyorum. Onun için de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kış güncellemesi de bu şekildeydi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.